Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye ve Azerbaycan dostluk videolarını izleyelim. Filmlerde, film, böyle filmlerden alınmış şeyleri izleyeceğiz. Bu videoyu izleyelim dedim. Bu video güzel gibi görünüyor bak. Şimdi izleyelim hemen. Like yapabilirsiniz. Çok durum Azerbaycanlı, Pakistanlı, neyse işte bütün Türk devletli Ruslar abone olup like atmasın ne olur. Sevmiyorum yani ya biraz. Biraz sevmiyorum. Yani bize iyi davranırsanız yani bak. Bunu izleyelim neyse boş. İtiyorlar oğlum ben sizin. Filmden alma bu arada. Gerçek değil. Ne? Ne oluyor oğlum ya? İki vuruşlu canım var. Sen anasını. Bak ha. Bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Neyse. Oğlum Türkiye nerede? Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan. Oğlum Azerbaycan ya da şunu nasıl? Aha. Geldi. Kardeşi geldi. Aman. <laughs> Gelin lan diyor. Aa İsrail tuttu. Rusya. Rusya yapma. Yu. Yapma. <laughs> İsrail darbeyi vurdu. Salak. Burnundan kan akıyor. Ölün lan. İzliyorlar, hiç karışmıyorlar bile. <laughs> Ölüyor lan. Çocuğu öldürdü. Geliyor. Arkanda. İt. Tek vurdu lan. Ben iki vuruşluk canım var demiştim. Geleni izleyelim. Bu arada dün Azerbaycan'ı yendik. Çok üzüldüm. Azerbaycan'a kardeşlerim abone olursa çok buluruz. Pakistanlı ve Özbekistan, Kırgızistan, Kaz Kaz neyse lan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki olan güzel kardeşlerime abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bu nedir? Dinlememizi istediğiniz bir şeyler var mı onu da yapın, yazın, ben de onu yapayım. Türkiye kardeşim bence birleş kardeşim bence birleşmeliyiz. Azerbaycan zaten birleşik değil miyiz? Sana sohbet edenler. Uzunmuş. Şunlara Türklere bak dostum, bir yumrukluk canları var. Senin bir yumrukluk canın var oğlum. Arkanda Rusya var, Fort atma. Arkamızda NATO var. <laughs> Ermenistan bir kurtulamadı. En ufak yanlışta kurtuluruz. Ne oluyor? <gasps> Rusya üstüne çıktı. <laughs> İran. Rusya geliyor.
<laughs> Niye kurtarıyorsunuz üzerinden? Niye alıyorsunuz adamı? Niye niye niye? Niye alıyorsunuz ya? Özbekistan'la Pakistan niye alıyorsunuz? Pakistan değil mi o? Siz de yine de Avrupa mı? Bütün Avrupa, evet. Pakistan, Özbekistan. <laughs> Avrupa ülkeleri çok şaşkınlar. Siz seviyorsunuz Can Türkiye Azerbaycan'dan selamlar. <gasps> Azerbaycan kardeş. Kanki, kanki bana gelsin. Oy seksen beş. Azerbaycan'ın, Türkiye'nin, Türkiye Azerbaycan'ın hep yanında olacak. Kardeşimizsiniz oğlum. Keşke bu köyde Azerbaycanlı kardeşim olsaydı bir tane. Keşke bir tane Azerbaycanlı Türk gelseydi buraya. Hmm. Bu neymiş? Merak ettim ha. Yusuf Kayalar.
Ve bunun etkileri nedeniyle gerilimler vardı.
Ya bir git ya, sen de adam seni sevmiyorum. Sıçtık. <laughs> Buyur. Evet Rusya ne oldu? Evet ne oldu Rusya? Artık Ermenistan'dan bıktım. Ermenistan istediğiniz gibi alın. Yes. Yaşasın Azerbaycan. Hatta şu anda gördüğünüz belgeyi yakacağım. Yakacağım. Sonra ücret ödeyecek, Rusya'nın karşılığını onu koruyacak. Oh iyi oldu. Ben savaş ilan ediyorum. Rusya help me. <laughs> Ne pokuyorsan ye. Bana ne? Gebertecek. <laughs> Bak sıçtık diyecek herhalde. Gebertecek. <gasps> Sıçtık. <laughs> Oğlum Azerbaycan. Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan geber lan. Öleceksin. Yeah. Yeah. <laughs> Çok bir şey olmaz sonra Ermenistan işi bitti. Şu an dokunmayın insan da bizi dokunur valla. Bölüşün toprakları. Bölüş bölüş bölüş. Kardeşsiniz oğlum. Ya da kim kim olsun boş ver. Ben karşıyım. Olsun abi. <laughs> Azerbaycan kanka. Benim toplam büyük. Sıçtık. Değildir. Bir dakika. Avrupa, Ermenistan, Pakistan, Amerika. Amerika mı öldürüyorsunuz? Ne diyorsunuz oğlum? Ha Pakistan'ı da yatırmışlar. Gev. İş. Gavatlar. Türkiye, Azerbaycan. Allahu Ekber.
Bittiniz oğlum. Bir şey gidiş için gidiyorsunuz ama ne için gidiyorsunuz anlamadım ha. Gev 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 ne lan? Gavat diyecektim, gev de. Salih. Geliyorlar. Allahu Ekber. Açılın, Türkiye'ye geliyorum. Woohoo. Ya. Allahu Ekber. Oğlum böyle bir şey varsa. Aha. Neymiş? Kovuldun. Belli belli kişi. Gel. Allah başınızda var, bedavaya sana verdim. Güzelmiş ha. Neyse. Azerbaycan. Gel o zaman Azerbaycan. Ne katlamışsın? Çekinmeyeceğim, benim destekçim var. Ananı. Evet, peki benim kardeşlerim var. Türkiye, Özbekistan, Pakistan'mış. Kaçtı. Azerbaycan Türklerine çıkacağım, tamam. Yine de oy oy talalay talalay uhuhu yeah. Bir de gaz şey be, be, benim de kardeşlerim var. Yeah. Şey ben aslında öylesine gelmiştim. Gidecek. <laughs> Aslında like. Ama altına sıçtı gidiyor. Uf, güzel ağzına sıçmış. Uy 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 uy. Bunun içinde bunu aldı. Aa, keleş almış biri. Seye acımayacağız. Yes. Acımayın lan. Bana acıyın ama. İş çıkardık. Evet iyi. Dostlar. Kardeşler diyecektim. Kardeşler. Hmm.
Kardeş miyiz? Evet. Niye? Hmm. Şöyle. Aha, bu neymiş? Türkiye Azerbaycan dostluğu. Yunanistan, Ermenistan, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik. Ana yaşasın. O çarpacak mıydı Amerika? Bir saniye. Yunanistan, Ermenistan, Amerika Birleşik Devletleri önüne geçiyordu. Türkiye geldi ona bir çarptı. Dedi ki selamun aleyküm dedi. Ondan sonra sıçtı. Yes. Sonra gideyim. Hmm. Bu neymiş? Türkiye versus. Minecraft, Azerbaycan versus. Ermenistan.
Oh be, ne güzel. Bir günüm de sonunda sorunsuz geçiyor. Evet askerler, evet Azerbaycan askerlerim, evet Türk askerlerim. Ermenistan, Ermenistan'ı yenmiş bulunmaktayız. Bu savaşı
Neyse lan, bok gibi. Bunu izlemek istemiyorum. Bu bok gibi duruyor. No. Türkiye Azerbaycan maçını izlerse iki bir Azerbaycan.
Merhaba arkadaşlar, salam kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maçlara Tepki serimizin yeni bölümünde dostluk değil kardeşlik maçı olan Türkiye-Azerbaycan maçını, maalesef babam yok bu videoda. Güzel bir maç oldu gerçekten. Ee, ikinci yarıda sertlik
Türkiye Azerbaycan dostluğu. Azerbaycan mı dostluğu? Azerbaycan mı kurtaracak bizi acaba? Keşke öyle bir şey olsa. Amerika, Türkiye. Ne yapıyorsun oğlum? Amerika, Azerbaycan, Türkiye. Woohoo! Ermenistan orada. Of. Azerbaycan daima duman ediyor. Woohoo! Türkiye'de de açıldı. İyi koydun ha. Tamam. Biz Türk'üz. Biz kardeşiz. Türk'üz bu. Hadi be, hemen bitti. Uçuyor. Hmm. Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelelim. Çok fazla uzun olmasın, on bir dakika olmuş. Bay bay. Bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.